Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'ın olmazsa olmazı Ramazan pidesini nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Burada tarif defterim var. Şimdi sizlere pide yapımını göstereceğim. Arkadaşlar pide yapımımızın malzemeleri 450 milim ılık su arkadaşlar. 6 bardak un. Arkadaşlar biz malzemeleri biraz fazla, yani malzemeleri biraz arttırdık arkadaşlar. Arkadaşlar 2 tatlı kaşığı tuz, 1 mayanın 4'te 3'ünü kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce 6 bardak unumuzu koyacağız arkadaşlar. Unumuzu açalım arkadaşlar.
Arkadaşlar suyu ben fasulye dökeceğim.
Şimdi şöyle unumuzu açalım. 6 bardak. Arkadaşlar tam da olmadı. Bir bardak. Arkadaşlar tam dolduramıyorum da. Yarısı boş kalıyor. Neyse. 2 arkadaşlar. Arkadaşlar 6 bardak unumuzu koyduk. Şimdi böyle gördüğünüz gibi. Şimdi 2 tatlı kaşığı tuzumuzu koyacağız. Size 2 tatlı kaşığı çok gelebilir arkadaşlar. 1,5 tatlı kaşığı da koyabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar 1,5 çok.
Arkadaşlar şimdi karıştıracağız. Karıştırıyoruz. Tuzlu unumuzu. 6 bardak unumuzu döktük. 2 tatlı kaşığı tuzumuzu birlikte karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunun ortasına bir tane delik açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane normal bir delik. Bunun içine şimdi ne yapacağız? Bunun içine şimdi su dökeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dökeceğim. Arkadaşlar şimdi abim bana yardım etsin.
Arkadaşlar delik açtık. Şimdi onun içine yavaş yavaş suyumuzu dökeceğiz. Arkadaşlar ben biraz göstereyim şimdi. Döküyoruz arkadaşlar. Biraz kapatıyoruz onu da. Şimdi biraz daha dökeceğiz arkadaşlar.
Şimdi hepsini döküyoruz. Hepsini.
Arkadaşlar şimdi yoğuracağız.
Bütün bardağımızı döktük. Bütün bardağı.
Unumuzla suyumuzu karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice yediriyoruz arkadaşlar. Buradan unumuzla her tarafını böyle yoğuruyoruz. Öyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz elimize yapışıyor. Arkadaşlar biz bunu elimize yapışmayana kadar yoğuracağız arkadaşlar. Öyle. Ay.
Arkadaşlar şimdi bizim bu bardağımız bitti. Şimdi biz bunu
Ay.
sonra dökeceğiz. Bunu da sonra dökeceğiz.
Arkadaşlar biz de yoğurmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar bunu da dökebilir miyiz? Dökebiliriz.
Arkadaşlar buna biraz daha un ekleyebiliriz arkadaşlar. Malzemelerimizin üstünden geçelim. 6 bardak un, 6 bardak un, 2 tatlı kaşığı tuz, 450 milim su, bir de 1,5 tatlı kaşığı mayamızı suyla karıştırıp hamurumuza döküyoruz. Yani un ve tuza döküyoruz. Sonra da karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hale geliyor arkadaşlar. Ben yoğurdum bu hamuru arkadaşlar. Şimdi üstünü streç filmle kapatacağız. Sonra bir saat mayalanmaya bırakacağız. Sonra pidenin yapım aşamalarına geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir saat mayalanan hamurumuz şişti. Biz bunu ikiye böleceğiz. Yarısını bugün, yarısını yarın yapacağız. Arkadaşlar uzun pide yapacaksınız, yani büyük pide yapacaksınız. Hamur böyle böyle uzun olarak atacaksınız arkadaşlar. Ama böyle işte yuvarlak, yani biraz kalın olmasını istiyorsanız yuvarlak olarak koyacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuz çok yapışkan olduğu için biraz un serpeceğiz üstüne. Daha koyalım. Arkadaşlar şimdi ortadan ikiye keseceğiz. Şöyle. Ay.
Babam hamuru açtı tırnak pide yapacağımız için uzun. Şimdi üstüne yumurta süreceğiz. Sonra açacağız arkadaşlar.
Ben şunu okuyayım.
Arkadaşlar poğaçanın üstüne yumurta sürüyor gibi buna da sürüyoruz. Aslında yumurtayı direkt de üstüne atıp da sürebilirsiniz arkadaşlar. Ben elim çok pislenmesin diye <laughs> böyle fırçayla sürüyorum yani arkadaşlar. Yoksa fırçayla sürmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi tırnak da yapacağım için tırnaklarımla buradan buraya böyle böyle tırnaklarımla böyle böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle böyle. Biz de yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok oluyor gibi gelmedi ama birazdan aralarını da şöyle yapalım. Pidemiz biraz şekilli olacak arkadaşlar. Benim tırnağım biraz büyük olduğu için delik delik etti. Şimdi susamla çörek otunu döküyoruz.
Arkadaşlar ben döktüm bir tane.
Ben hallettim yani.
Arkadaşlar
Dökmeye devam ediyoruz. Biraz aralara, kenarlara döküyoruz. Biz pidemizi bol susamlı sevdiğimiz için bol susam döküyoruz. Şimdi sıra çörek otunda. Bakın gördüğünüz gibi susamla döktük. Sıranın önüne de biraz verelim. Neyse.
buraya hiç dökülmemiş, oraya da dökelim. Şuraya hiç dökülmemiş, oraya da dökelim. Şuraya hiç dökülmemiş, oraya da dökelim. Şuraya hiç dökülmemiş.
Arkadaşlar şimdi biz bunu tepsiye alacağız. Ben alamam arkadaşlar. Babam, yani ben çok alamam. Babam şimdi bana yardım edecek arkadaşlar biraz. Şöyle kutumuzu da kapatalım.
Arkadaşlar şuraya da.
Biz aslında hamurumuzu tepside açıyoruz arkadaşlar. Ama video çektiğimiz için ayaklı bir tane masada açtık arkadaşlar. Hamur yani masada açtık arkadaşlar.
Arkadaşlar ya yani biz yani babam çıkar eline alırken yırtıldı.
Arkadaşlar biz orada açtık hamurumuzu alırken yırtıldı Arkadaşlar 3 parçaya bölündü. Üstüne yumurta sürmüştük ama gitti arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu ikiye bölmüştük arkadaşlar. Kalan hamurumuzda bir tane daha pide yaptık. Tepsimizin içinde arkadaşlar. Tepsinin içinde yapınca istediğiniz şekle verebiliyorsunuz arkadaşlar. Tepsinin biz yani hangi şekli verdik? Biz gördüğünüz gibi kare şekli verdik arkadaşlar. Dikdörtgen de olabilir.
Arkadaşlar babam bize yardım edecek fırına koymakta çünkü ateş var.
Arkadaşlar 200 derecede 5 dakika ısınan fırınımıza pidemizi koyacağız. Arkadaşlar biz 25 dakikayı ayarladık. 25 dakikada piştiğini planlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar fırınımızın içine su dolu bir kap, su dolu bir tencere koyuyoruz. Ki pidemiz yanmasın diye, hava alsın diye arkadaşlar. Yani hemen şey olmasın diye arkadaşlar. Şimdi pidemizi koyacağız. Şuraya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun devamında pidemizin nasıl olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl piştiğini. Arkadaşlar biz ince pide sevdiğimiz için ince yaptık. Siz kalın pide seviyorsanız daha ince yapın arkadaşlar. Pidemiz pişti, gördüğünüz gibi kızarmış. Afiyet olsun arkadaşlar.